Anadolu'nun ortasında, Bozkır'ın içinde, geçmiş ve geleceğin merkezinde sadece bir araştırma merkezi ve müze olmanın çok ötesinde bir dünya. Kaman Kalehöyük. Dünyanın en kapsamlı arkeoloji merkezlerinden birinde Anadolu'nun eşsiz tarihini keşfetmeye var mısınız? Burada on bin yıllık geçmişe dokunurken dünyanın en büyük Japon bahçesi olmaya aday anı bahçesinde mis gibi kokan sakuraların gölgesinde dinleneceksiniz. Tarihi tozlu raflar yerine müzecilik kursları, teknolojik deneyimler ve halka açık etkinliklerle yaşayarak öğrenmek istiyorsanız Kaman Kalehöyük sizleri bekliyor. Kaman Kalehöyük, Türk-Japon kardeşliğinin kalbi.